Evet arkadaşlar, Amerika'da bir çiftlik aldık. Bizim Georgia eyaletinde yerimiz. Eski bir tavuk çiftliği. Şöyle 8 tane kümes var. 4 tane bu tarafta. 4 tane de öbürü tarafta. Bir tane de şöyle bir ev var. 3 yatak odalı. Eski bir tavuk çiftliğiydi burası. Piliç çiftliği, etlikti. Şimdi burayı yavaş yavaş otlarını falan temizleyip yumurta çiftliğine dönüştüreceğiz. Şöyle göstereyim. Bugün sabah geldim. Şunun arasını temizledik. İki tanesinin. Daha bir sürü işimiz var burada. Şöyle göstereyim. Kümeslerin her biri yaklaşık 150 metre uzunluğunda, 20 metre genişliğinde. Her bir kümese yaklaşık bir yumurta için organik konuşuyorsak 10.000 tavuk yerleşiyor. İlk başta bir tane kümesle başlayacağım. 3-5 bin tavukla başlayacağım. Daha sonra yavaş yavaş tavuk sayısını artırmaya bakacağız. Şimdi bir toptancıyla anlaştım. Toptancı tavuklarını koy, yumurtanı ben alırım dedi hepsini. Ne kadar üretirsense, yani ne kadar üretim olursa hepsini ben alırım dedi. Şimdi hızlı bir şekilde otları falan temizleyip bir an önce içeri tavuk alımını yapmaya başlayacağız. Kümesi şöyle göstereyim içinde. İçerisi her şey hazır. İçerisinde fazla bir işimiz yok. Sadece tavukların yumurtlama yerlerini falan düzelteceğiz. İçinde fazla bir işimiz yok. Asıl işimiz dışarıda. Bayağı otlu her taraf. Şimdi burası yaklaşık bir 10 dönüm yer. İki tane kümesimizin üzerinde güneş panelleri var. Nasıl çalıştığını bilmiyorum. Şey olarak gösteriyor yani enerji depoluyor gösteriyor ama enerjinin şebekeye nasıl vereceğimi bilmiyorum. Şimdi onu şu ot işi falan bittikten sonra onu yavaş yavaş bilen birisini bulup yavaş yavaş şebeke elektriğine vermeye çalışacağız. Şöyle bir yer.
Her bir kümesin tüm sistemi hepsi var. Yani sistemden yana sıkıntımız yok. Her şeyimiz tam. Sadece otları temizleyip bir hafta 10 gün deneme yapacağım. İşte yem şeyleri çalışıyor mu? Feeder diyorlar. Onlar çalışıyor mu? Sulama çalışıyor mu falan hepsini bir hafta 10 gün kontrol edip ondan sonra tavuk alımına başlayacağız. 8 tane kümes. Bir tanesinden başlayacağız bakalım. Arazi de şöyle gidiyor. Daha ormana kadar gidiyor. Arazi büyük baya. Şimdi ileride birinci şu kümesinden başlayacağım. Kümesin üstünde güneş paneli de var hazır. Bu kümesinden başlayacağım ama daha sonra kümesin arka tarafında tavukların girip çıkacağı bir yer yapacağım. Şu arazini komple kapatacağım. Çit falan yapacağız buraları. Çit yaptıktan sonra tavukları dışarıda, hem dışarıda hem içeride yemleyeceğiz. Gezen tavuk olacak yani. İlerleyen zamanda diğer kümesleri bu dışarıya nasıl bağlayacağımı çözmeye çalışıyorum. Çünkü her bir kümesin arasında mesafe var. Her biri bağımsız kümes. Birbirine giriş çıkışı yok hiçbirinin. O yüzden biraz diğerlerini bağlamak zor olacak. Aynı yere dışarıda gezmeleri için. Ama bakalım bir yol bulacağız ona da. Arazimizde şöyle bir armut ağacımız var. Evet, ta gidiyor oraya kadar arazi. Yani şu ağaçlardan geliyor şu ağaçlara kadar. Yani tavuklarımızın gezebileceği bayağı büyük bir yerimiz var. Evin durumu biraz kötü. Evi harabe etmişler. Camları falan dökülmüş, kırılmış, duvarları falan çekiçle kırmışlar herhalde, çocuklar mocuklar buralarda bakımsız kaldığı için o gelip oynamışlar, ne yapmışlar bilmiyorum. Sabah işte şunları temizledik arkadaşlarla. Aa, kuşa bak. Böyle bir yer. Bakalım. Bu ilk videom. Her gün video çekmeye çalışacağım. Bakalım siz de bildiğiniz, aklınıza gelen, yapmam istediğiniz veya yapmam gereken bir şey varsa öneride bulunursanız da ne yapmam gerekiyor, ne etmem gerekiyor, hangi tavuk ırkını almam lazım falan, bunlarla ilgili bilgisi olan varsa yorumda yazarsa sevinirim. Bakalım bir işe girdik. İşin ne olduğunu A'dan Z'ye hiçbir şeyinden haberim yok.
Fakat böyle bir fırsat düştü. Araştırdım. Yapmaya değer buldum. O yüzden aldım. Yerimiz Amerika, Georgia eyaletinde. Atlanta şehir merkezine 1,5 saat uzakta. Böyle bir yer. Bakalım. İnşallah bir şeyler yaparız. Her gün video atmaya çalışacağım. Her sabah 6'da geliyorum. 3-4 saat gün ağarana kadar, çıkana kadar çalışıyorum. Sonra eve, sonra akşam 6'da tekrar geliyorum. Akşam 9-10'a kadar, gün kararına kadar. Öğlen saatleri durulmuyor burada sıcaktan. 30-35'in üstünde oluyor hep. O yüzden güneş olmadığı zamanlar çalışmaya çalışıyorum. Şöyle evi de göstereyim. Bak, kapı penceresini falan hepsini dökmüşler. Sabah buraları temizledim biraz. Şu evin aşağısını falan şöyle göstereyim, aşağını falan temizledim. Daha bayağı işimiz var bizim burada. Neyse, hadi görüşürüz. Zaman buldukça video atmaya çalışacağım. Sizin de önerileriniz, bir fikriniz olursa yorumlarda belirtirseniz de sevinirim. Hadi görüşürüz.